Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin annesi Hazreti Amine'nin kabriyle buluşturduk Ramazan-ı Şerif'in ilk gününde sizleri A T V ekranlarında. Türk ve dünya televizyonlarında bir ilke imza attık.
Sayın seyirciler, şu anda Ebva'da ana yolda araçlarımızdan indik. Doktor Erkan Aydın ve kameraman arkadaşımız Mutlu Şimşek'le Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek anneleri Amine Hatun'un kabrine doğru yol alıyoruz. Fakat buraya git, gidilmemesi için şu arkamda görmüş olduğunuz yolları ve dağları tamamen dozerlerle, topraklarla kapatmış durumdalar. Biz çok zor engelleri aşarak buraya ulaştık. Zira orada da çekim yapamadık. Çünkü mutavva denilen din polislerinden halk oldukça korktuğu için bizim ihbar edilme tehlikemiz vardı. Şimdi bu çölün ortasında yaklaşık bir yarım saatlik yolumuz var herhalde, değil mi? Yürüyeceğiz hocam.
Bir yarım saat yürüyeceğiz inşallah bu toprak yoldan.
Evet.
Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek annelerinin kabrinin başına gideceğiz inşallah.
İnşallah.
Mekke-i Mükerreme'ye yüz elli kilometre uzaklıkta Ebva denilen bölgede çok aradık Amine annemizin kabrini.
Sayın seyirciler, yaklaşık üç saattir Ebva'da bu uçsuz bucaksız gördüğünüz çöllük alanda Hazreti Amine annemizin kabri şerifini arıyoruz. Fakat son aldığımız haberlere göre kabri şerifin ortadan kaldırıldığı haberleri bize geliyor. Ve yaklaşık en yakın yerleşim birimine ne kadar mesafedeyiz hocam?
yedi kilometre kadar mesafedeyiz.
elli dereceyi aşan sıcağa saatlerin akıp geçmesine aldırmadık ve yılmadık. Zorluklara göğüs gerdik ve Hazreti Amine'nin kabrini bulmaya azmettik.
Peki neden bu kadar bu sıcakta e, dolaşıyoruz, arıyoruz? Çünkü altı yaşında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem annesiyle beraber Medine'den gelirken bu sıcakta annesi hastalanıp burada vefat etti ve o rahmet peygamberi altı yaşında gözyaşı döktüyse bu topraklara, Ümmü Eymen'in kucağına sarılıp annesiz Mekke'ye döndüyse biz gerekirse yirmi dört saat bir haftada olsa arayıp izleyicilerimiz adına hep beraber Fatiha okuyacağız. Aksi halde kıyamet günü, kıyamet günü indi ilahide hesap veririz.
Ve sonunda başardık.
Sayın seyirciler, şu anda Ebva'da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek anneleri Hazreti Amine annemizin kabri şerifinin başındayız. Sonunda bulduk hocam.
Evet, demiştik ki bir önceki anonsumuzda on iki saatte olsa, altmış derecede olsa Resulullah Aleyhisselam'ın annesinin kabrinin başına gitmek istiyoruz.
Ama çok üzüldük. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin biricik annesi Hazreti Amine'nin kabrini yıllar önce yıkmışlar, yerle bir etmişlerdi.
Şunu en başta söyleyelim. Buraya geldik. Mezarlardan yardım istenmez. Kimsenin böyle bir amacı yok. Burada sadece Allah Resulü'nün muhterem annelerinin mezarının başına gelmek ve bir Fatiha okumak. Bütün mesele bu. Ve bize bunu çok görenleri tekrar buradan kınamış oluyoruz. Ama artık onun başında olduğumuza göre artık e, siteme gerek yok.
Bir Fatiha okuduk Hazreti Amine annemize.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin.
Ama buraların bir başka ziyaretçileri daha vardı. Sessiz sedasız gelmişler, sessiz sedasız ve yakalanırız korkusuyla bir an önce ziyaretlerini yapıp Hazreti Amine'nin mübarek kabrini düzeltip Ebva'dan ayrılmışlardı. iki bin üçe götürüyoruz sizleri şimdi. Sabahın ilk ışıkları. Malatya'dan Darende'den Umre'ye gelen kadınlı erkekli yüz kişilik kafile, Mekke'nin yüz elli kilometre dışında Ebva denilen bu bölgenin uçsuz bucaksız çölünde Hazreti Amine annemizin kabrine salavat getirerek ilerliyor.
Onlar bizim insanımız. Hepsi Allah ve Resulünün aşığı. Epeyce bir yol aldıktan sonra nihayet annelerin en güzelinin Hazreti Amine'nin kabrine ulaşıyorlar. Ama mezar içler acısı bir halde. Taşı toprağa darmadağın. Dua edenler, ağlayanlar, bunu nasıl yaptınız diyenler kahroluyor. Vakit kısıtlı. Kimse zamanını boşa harcamak istemiyor. Neden? Çünkü her an Suudi Arabistan polisine yakalanabilirler. Tatsız şeyler yaşayabilirler. Ve Darende'nin bu cesur insanları hiç vakit kaybetmeden başlıyor Hazreti Amine annemizin kabrini düzenlemeye.
Bir dakika.
Baş kısmı orası, ayak kısmı burası olacak.
Biraz daha uzatalım efendim şöyle. Geniş olsun.
Olabilir tabii.
Bak arkadaşlar. Bir dakika geç konuşmadan salatü selam getirerek şöyle arkadaş girme.
Yanlış yapmayın.
Şöyle kabir gibi şuraya kadar. Aya ayağına koyalım efendim. Bak şöyle şu taşları getir. Fatih. Ayağına koyalım. Fatih.
Kadını erkeği taşları yeniden eski yerine koyuyor. Saniyeler dakikaları, dakikalar saatleri kovalarken Hazreti Amine'nin kabri yeniden eski halini almaya başlıyor. Yeşil taşları kaybetmiyorlar. Taş deyip geçmeyin, onlar konuşuyor. Ebva'da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin annesi Hazreti Amine'nin kabrini bulmaya gelen Müslümanlara bu taşlar rehberlik ediyor. Kah yolda bizi takip edin diyor, kah o tepede işte burası Hazreti Amine'nin kabri diyor. A T V ekibi olarak biz de bu taşlar sayesinde ulaşmıştık oraya. Kısacık sürede büyük bir iş başarıyorlar. Alemlerin efendisi Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem annesi Hazreti Amine'nin kabrini yeniden düzenliyorlar. El Fatiha diyen sese herkes kulak verip el açıyor ve başlıyor dua etmeye Hazreti Amine annemize.
El Fatiha.
Kafile işini bitirir bitirmez istemeyerek ve gözyaşları arasında hemen dönüşe geçiyor. Kadını erkeği hızlı adımlarla otobüslerine ilerliyor. Malatya Darende'nin bu güzel insanları kabre giden yollara dökülen toprak setlerden atlarken adeta önümüze dağ koysanız onu da aşarız mesajı veriyor. Onlar Hazreti Amine'nin kabrini düzelttiler. Ama birileri sonra yine yıktı. Biz de gittiğimizde pek farklı bulmadık. Hiçbir millete değil, insanımıza kısmet oldu bu hizmet. O günden geriye kalansa bu fotoğraf kareleri oldu. Hatırlatmakta fayda var. Bir gün yolunuz Mekke-i Mükerreme'ye düşer de yüz elli kilometre yol kat edip Ebva'ya gitmek ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin annesi Hazreti Amine'nin kabrini ziyaret etmek isterseniz bu koordinatları mutlaka ama mutlaka bir yere kaydedin.
Şimdi ekranlarınızda da gördüğünüz gibi Hazreti Amine annemizin, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin annesinin kabri şerifinin koordinatlarını ben size aktarmak istiyorum. yirmi üç nokta bin doksan dokuz derece kuzey enleminde, otuz dokuz nokta sıfır dört yüz doksan yedi derece doğu boylamında. Tekrar ediyorum, Ebva mevkiinde yirmi üç nokta yirmi üç nokta bin doksan dokuz derece kuzey enleminde, otuz dokuz nokta sıfır dört yüz doksan yedi derece doğu boylamında. Eğer Ebva'ya yolunuz düşerse ve Hazreti Amine annemizin kabri şerifini ziyaret etmek istiyorsanız size verdiğimiz bu koordinatları lütfen bir kenara yazın. Bulmanız çok